Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle babaannemle, yani babaannem bir günlüğüne bana bakacak.
Tamam be, çok konuşma artık. Hadi. Lan yürü lan, yürü.
Tamam babaanne ya. Arkadaşlar işte babaannem her gün böyle davranıyor.
Yürü lan, hadi evimize gidiyoruz. Ay, bu ne kadar çirkin bir ev ya. Seçe seçe bunu mu seçtin lan sen?
Arkadaşlar babaannem böyle çorbalar yapıyor. Ay çok korkuyorum.
Sus, gel içeri.
Babaanne beni evde esir tutuyor bazen.
Neyse gel hadi sokağa çıkalım biraz.
İyi tamam.
Sus!
Aa, babaanne bana çikolata alacaksın değil mi?
Bok alırım.
Ama babaanne gelmeyeceğim. Bana ne, senin yanına gelmeyeceğim.
Tamam tamam, hadi hadi. Neyse hadi. Lan gelsene.
Gelmeyeceğim sana.
Oğlum lan onlardan uzak dur. Lan lan lan.
Babaanne bana ne, gelmeyeceğim ben gelmeyeceğim. Sen kötü babaannesin. Seni sevmiyorum.
Kız oğlum. Lan gel lan buraya, bıktım artık senden, yeter.
Ya tamam babaanne geliyorum be.
Hadi gel lan.
Babaanne sen nasıl bu kadar hızlı gidebiliyorsun? Senin tekerleğin çok mu hızlı?
Sus.
Tamam ya. Sen sormak, cevap vermek
Tamam yavrum, hadi gidelim.
Babaanne beni taşıyabiliyor musun?
Sus.
Babaanne bak çikolata.
Sus. Bak senin o çürük dişlerini yolarım çocuk. Sus artık. Nereye gidelim?
Babaanne niye karanlık?
Nereye gidelim?
Geldik ki babaanne.
Tamam sus lan.
Babaanne hem konuşmak
Sus. Konuş. Konuş.
Babaanne.
Tamam sus.
Babaanne hem konuş. Yok.
Şimdi ben bu çocuğu bir şey yapayım. Gel gel zıplayalım yavrum.
Babaanne çok eğlenceli. Her gün zıplayalım.
Tamam çocuğum, zıplarım. Biraz daha zıplayalım.
Babaanne niye bu kadar çok hızlısın?
Şimdi sen görürsün. Çocuğum.
Babaanne
Ben sana çikolata yeme demiyor mu?
Babaanne ben çikolata hastasıyım. Annem dedi böyle.
Kapa.
Hem soru verme. Hem soru. Aa, babaanne, babaanne ne yapıyorsun babaanne? Babaanne. Hey, babaanne. Arkadaşlar babaanne beni nereye getirdi şu an? <laughs> Ay öleyim bence ben ya. Ay bu. Hop. Babaanne geliyorum, bağırma. Ay götüme bakın bakın.
Aa geldim babaanne.
Aa yine mi sen çocuk, ben senden kurtulamayacak mıyım?
Babaanne bak bu benim sevgilim.
Lan! Gel lan buraya, gel lan buraya.
Babaanne ama biz evlendik.
Sus!
Sevgilim bay bay.
Sen artık şu git. Gel çocuğum, ben seni buraya bırakacağım. 150 gün sonra tekrar görüşürüz yavrum.
Babaanne bırakma lütfen.
Çocuğum ben seni alacağım, tamam, hadi yallah. Hadi yallah.
Bana...
Bırak artık başımdan.
Babaanne. Ay babaannenin çikolatası bende kaldı. Ay no. <laughs> Babaanne. 150 gün sonra. Babaannem nerede kaldı ya? Tam 150 gün. 150 gün gelmedi. Babaannemi korkuttan mı bacı abi? Babaanne! Sen mi geldin? Babaannemin seslerini duyuyorum.
Çocuğum ben geldim. Aa! Lan bu kim?
Babaanne ben senin torununum.
Lan! Git sen benim torunumu alasın. Git git git.
Babaanne yapma böyle.
Git. Aa, yardım edin. Yardım edin.
Babaanne. Babaanne şaka yaptım bak ben küçüğüm aslında.
Sen bana şaka mı yaptın lan yine? Ben sana kaç kere dedim şaka yapma diye lan.
Tamam babaanne ya saçma.
Hı. Ay pis şu.
Babaanne bak ben geldim bak küçük oldum.
Sus, yardım edin, boğuluyorum. <laughs> Yardım etsin lan çocuk.
Babaanne ben yüzmeyi bilmiyorum.
Sus, bileceksin. Kaç yaşına geldin lan?
Daha bir yaşındayım.
Sus!
Senin yüzünden konuşmayı öğrendim.
Sus! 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 Sus!
Babaanne bak yeni arabam tam 150 bin lira verdim.
Ne yapayım? Parayı nereden buldun lan sen?
Tabii. Bu kartınla.
Ne dedin sen?
Kartınla dedim babaanne bak araba da aldım kartınla.
Kriz geçiriyorum. Çocuk sen beni delirtecek misin?
Babaanne kart. Babaanne tamam onu bana annem aldı. Bu arada bu benim değil.
Sen artık bittin. Gel lan buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Benim gizli.
Seni öldüreceğim. Seni durmadan edeceğim. Seni gel.
Babaanne benim gizli yayım var.
Gel lan buraya gel.
Arkadaşlar babaannem gelmeyi bilmiyor. Vallahi biraz daha sonra gelir. Kaçayım. Ay arkadaşlar buraya bilmiyorsanız size öğretebileyim isterseniz. Şurada. Ay babaannemin sesi tam buraya kadar geliyor. Babaanne senin nasıl çılgın sesin var. Babaannem vallahi beni öldürecek ya. Ben bittim. Babaanne beni yapacak. Babaanne sen mi geldin? Babaanne nerede arkadaşlar? Babaannemin seslerini duyuyorum.
Neredesin?
Babaanne neredesin? Arkadaşlar babaannemi bulamıyorum şu an. Şaka mı bu? Aa, ikizi. Of, çok yoruldum. Çikolata mı alsam? Yok yok, param yok. Şimdi babaannem beni bir jeton zopa atar vallahi. Ay ne yapsam ben bacağı ya? Çok sıkılıyorum. Babaannem zaten beni öldürecek. Aa, üstte neler var ya bacağı. Çıkayım şuradan. Aa, bura nere? Oha, istediğimiz uçağı seçebiliyormuşuk. Yok, seçmeyeyim. <gasps> 1000 premium mu? 1000 Robux mu? Oha! Of ya. Ne yapacağım ben? Oha, babaannem geldi, babaannem geldi. Babaanne, arkadaşlar babaannemin sesi gitti maalesef.
Seni öldüreceğim, seni öldüreceğim. Sen bensiz nereye gideceksin? Gel, gel lan buraya. Gel, gel dedim. Gel dedim.
Babaanne gel, gelsene hadi mezarlığa da gel.
Gel, gel, gel. Çocuğum.
Babaanne ben neye geldim? Babaanne neredesin? Oha, Adaya Beydan T'yi buldum. Adaya Beydan T'yi buldum. Babaannemi bununla korkutabilirim mi galiba? Dur öleyim de bari taklit yapayım da babaannem gelsin de. Galiba babaannem bu yolu bilmiyor. Babaannemin gözleri görmüyor biraz ya. Oh, yoruldum vallahi yoruldum. Ah. Ay Azerbaycan şeyi buldum lan. Oha. Dur kalkayım ayağa en iyisi. Ay şurada nerede gizli geçit ya? Ben burada mı kaldım şimdi? Babaanne yardım et lütfen, ben mezarlıkta yatmak istemiyorum babaanne. Babaanne lütfen yardım et babaanne. Ay buldum anne. Aa, ne kadar kolaymış. Babaanne
Gel lan buraya. Gel, gel, gel. Oh, oh, oh.
Babaanne, babaanne bak benim de Türk bayrağı kırdılar babaanne. Gel lan buraya.
Aa, bırak beni artık, bırak. Senin gibi torun olsaydı taş olsa daha iyiydi be.
Babaanne taş seni vurur.
Ya sus artık ya, sus.
Babaannem işinlendi, ben de işinleneyim ay. Babaannemden önce geldi diyecektim de yani. Babaannem gelmiş bile. Babaanne aç kapıyı. Babaanne.
Bırak, giremezsin artık benim evime. Şöyle güzelce bir uyku çekeyim.
Babaanne arkadaşlar aklıma çok güzel fikir geldi. Ben en iyisi böyle yatak alayım. Buraya sokayım, babaannemi korkutacağım. Ay yanlış yere koydum ya.
Ne yapıyorsun lan sen dışarıda?
Babaanne bir şey yapmıyorum ya.
Yat!
Babaanne yatak mı vardı, yatayım.
Yat!
<laughs> Arkadaşlar sessiz olun. Girdim eve. Babaanne.
Merhaba, görüşürüz.
Babaanne var mısın ben?
Babaanne ya, ne yapıyordun sen?
Sana kaç kere dedim evime girme dedim.
Babaanne
Kaç kere dedim evime girme dedim.
Babaanne ben çok sıkılmıştım sadece oturdum.
Gel lan buraya. Gel, sen artık doğrayacağım. Bırak çocuk benim. Gel buraya. Tamam çocuğum, tamam, bir şey yapmayacağım.
Babaanne.
Gel yanıma.
Mısır topladım bak.
Bırak mısırlarımı, bırak.
Babaanne o kılıncı nereden buldun?
Sana ne?
Terbiyesiz ya.
Rahmetli dedenden kaldı yavrum.
O zaman niye kullanıyorsun sen değil misin babaanne?
Sana ne?
Ay babaanne niye bomba patlatıyorsun?
Sana ne? Gel buraya. Evime girme, evime girme.
Babaanne ya. Allah Allah.
Gel buraya.
Babaanne ben arkadaşlarımın yanına gittim.
Sen kaç yaşındasın ya?
10 yaşındayım. 10 yaşında bile serbest yok.
Keltoş!
Ben geri değilim, sen annemi söyleyeceğim.
Sen babama da söyle. Şimdi 1 milyon para da gönder. O araba aldı var ya, araba. Arabanın parasını vereceksin bana.
Ya ben ay.
Bak o çocuk. Hayır, gel buraya. Gel buraya.
Ya babaanne benim değil ki.
Gel buraya. Gel buraya.
Babaanne bak ne yazayım şimdi görürsün sen babaanne. Babaanne.
Çocuk kötü bir şey yazarsan.
Babaanne beni nasıl yazdın ya? Nasıl yapıyorsun?
Gel buraya. Gel bakayım artık sen Babaanne kötü mü?
Babaanne bak ne yazdım tabloya.
Tamam tamam. Şimdi sen görürsün baktım ben.
Babaanne ya sen nasıl kötü babaannesin? Diğer babaanne çok güzeller.
Bana ne, ben kötü değilim. Sana ne?
Ben annemi daha çok seviyorum.
Anneanneyi daha çok seviyorsun ha?
Evet.
Bak bu benim kırmızı çizgim. Bunu sen görürsün. Gel çocuğum, hadi gel çocuğum. Artık sana iyi davranacağım.
Babaanne emin misin? Burası neydi?
Burası senin ölüm günün çocuğum.
Ne babaanne? Şaka yapıyordun değil mi bak? Şaka yapıyordun de.
Hayır. Evet, hayır.
Babaanne nasıl yaparsın böyle bir şey?
Sus!
Babaanne nereye gidiyorsun?
Sana ne?
Babaanne bırak beni.
Sus!
Babaanne.
Hı?
Babaanne.
Hı? Hı?
Babaanne. Babaanne.
Hı?
Babaanne tam.
Hı? Neyse, şimdi çocuğum seninle bir şey anlaşacağız.
Ne yerleştik babaanne çikolata?
Ben burayı mükemmel bir şekilde süsleyeceğim, tamam mı?
Çikolata koyacak mısın?
Evet, çikolata koyacağım. Ama asla buradan çıkmayacaksın.
Babaanne yani öğleye kadar mı?
Evet, ben gelene kadar buradan asla çıkmayacaksın.
Ama ya yine 150 gün sonra geleceksin?
Ya sana ne? Ben gelirim. Allah Allah, neyse.
Babaanne bak çikolata buldum buradan.
Ya Rabbim ya Resulallah, çocuğum sen beni delirtecek misin ya?
Babaanne ben çikolata alsın.
Sus!
Babaanne beni burada.
Sus!
Babaanne oyuncak.
Sus!
Babaanne bu ne ya?
Bu çok büyük oldu, dur ya değiştireyim. Neyse. Bu da çok büyük oldu ya. Lan çocuğum dur be artık ya.
Babaanne çikolata, çikolata, çikolata.
Sus!
Çikolata.
Ya Rabbim ya Resul. Allah'ım sen benim canımı al. Bu çocuktan artık kurtulayım ya.
Babaanne çikolata alacaksın değil mi bana?
Çocuğum. Evet alacağım.
Yemin et.
Alacağım çocuğum.
Yemin et.
Alacağım çocuğum.
Yemin et.
Çocuğum alacağım diyorum ya.
Yemin et.
Alacağım.
Yemin et. Neyse aa babaanne bak burada duş varmış. Oyuncaklar koymuşsun.
Evet oyuncaklar koydum.
Adam ol.
Çocuğum.
Tamam babaanne ya. Değil. Oo bak ben bebek değilim. Sus. Ben bebek değilim. Babaanne abur cubur koyacak mı sen?
O abur cuburu ben nereye tövbe estağfurullah şimdi bir şey dedim.
Babaanne bak kendimi yakıyorum artık. Kendimi yakıyorum ben.
Sus! Çocuk sen beni delirtecek misin?
Yo delirtmeyeceğim seni. Çünkü sen çok seviyorum ben.
Ben senden nefret ediyorum tamam mı?
Sanki ben sana bayılıyordum. Ay çaktı Mustafa. Uf.
Evet sen bana bayılıyorsun.
Babaanne saçmalama ya ben sana. Babaanne niye saçmalama? Babaanne konuşmama izin ver. Hem konuşunca iyi kızıyorsun bana hem konuşmayınca hala kızıyorsun ya. Nasıl ben?
Seni sevmiyorum.
Tabi et. Babaanne bak şimdilik ben çikolata alacağım. Gitti mi babaanne sen? Aa gitmiş bile. Neyse ben de o zamana kadar şöyle çikolatalar yiyeyim. Of oh oh. Of masaların üstünde çikolatalar, çikolata fabrikası. Oh hayat çok güzel be ya. İyi ki de ben bu hayata giymişim. Vallahi iyi ki de ben bu hayata giymişim. Ay canım çikolatayı sevmedim ya biraz. Diğeri en güzeli ya. Yiyeyim şunu. Ay kakao istemiyorum. Ay vallahi. Of çikolata daha güzel bence. Bu çikolata daha güzel ya. Ben bu çikolatayı çok seviyorum ya. Babaanne neye gitti acaba? Ha, ay şuradaki duvardaki çikolatalar değil mi? Allah Allah bana garip geldi. Şunlar çikolatalar değil mi galiba? Bunlar galiba çikolata ya değil mi? Duvardakiler babaannem beni yoksa çikolata fabrikasına mı getirdi beni? He? Babaanne galiba beni çikolata fabrikasına getirdi. Ohe. Of. Çok güzel, çok güzel, mükemmel, mükemmel. Vallahi çok güzel. Bir yandan sonra şu duvarı yiyeceğim. Vallahi çok güzel görünüyor şu duvar. Mükemmel, mükemmel. Ağzımın yağları eridi. Neyse şu duvarı yiyeyim artık ben ya. Yesem mi? Neyse şu çikolatayı bitireyim.
Oy oy masadakilerini de yiyeyim. İyi biraz kötüymüş de neyse. Mükemmel cidden ya. Uf uf uf. Neyse ya, biraz çikolata yemek istemiyorum. Oyuncaklarımla oynayacağım. Aa, çok güzel. Neyse şuradan geçeyim bari. Hoppa. <laughs> Kedicik. Sen de mi çok istiyorsun? Ama sana da yemem. Üzgünüm. Ay üstüm başım tüm çikolata oldu ya. Mükemmel cidden. Çok güzel tadı ya. Neyse ya. Çikolatalar cidden ya. Ben niye çikolata hastasıyım? <laughs> Çok seviyorum çikolatalıyı var ya. Çikolata hastasıyım ben. Çikolata, çikolata, çikolata. Vallahi. Şuradan yine geçeyim. Hoppa, hop, hoppa neyse. Ay vallahi bu da babaannem koydu da. Artık şu duvarı yiyeyim bari. Duvarlar en güzelleri ya, mükemmel. Neyse. Ay yine yiyeyim. Of bu çikolatalar çok güzel ya. Of neyse, babaannem nerede kaldı? İnşallah beni almaya geliyor babaanne. Ben babaanneyi çok özledim arkadaşlar. 2 saat sonra. Ay vallahi çok yoruldum. Vallahi bir ay sonra. Babaanne hala beni almaya gelmedi. Çok üzülüyorum. Babaanneyi çok özledim ben. Keşke bir gün beni almaya gelir. Babaannem abaca eminim babaannem yaşlı dedelerle bebek atıyordur. Oh artık bayağı çikolata yedim. Artık kilolu oldum ya. Ben artık çok kilolu oldum ben. Of çok. Ay. Oh yatayım bari. Vallahi çok uykum geldi ya. Of. Kim geldi ya? Neyse. Çikolatayı yemeye devam edeyim. Acayip güzel ya. Ama şişko oldum. Eskiden resmen iskelet gibiydim. Artık biraz şişkolandım.
Of ne şimdi devam edeyim ya.
Küçük kız.
Kim bana ya diyor ya? Aa, yardım edin. Ne?
Gel lan buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Babaanne.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Babaanne. Oy şuradan kaçayım.
Çocuk, çocuk gel buraya.
Ha.
Çocuk gel buraya. Çocuk.
Babaanne bir beni ya. Böyle ben.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Babaanne. Al benim Azerbaycan şeyim var.
Gel buraya.
Ay bu babaanne değil ki bu.
Aa! Bırakma beni.
Babaanne. Vallahi. Oh canım. Ay babaanne. Bana vurmayın. Bana vurmayın.
Gel buraya, gel buraya.
Senin ay bunu yapmayın lütfen.
Öldüreceğim ben seni, öldüreceğim.
Lütfen yapmayın bunu bana.
Gel buraya. Hayır, seninle asla buraya gelmemeliydim.
Ben de geri gittim. Yardım edin yardım.
Buraya gelmemeliydin.
Ama beni babaannem bıraktı. Benim de suçum.
Gelmeseydin.
Al şimdi senin gününü.
Sus!
Görüşürüz şu ateşi yakayım.
Benden uzak dur. Gel buraya. Şimdi geri gel, seni öldüreceğim çocuk.
Ben fail değilim. Beni öldürmeyin ya. Of. Gel konuşalım mı abla biraz?
Hayır.
Merhaba, ne yapıyorsunuz? İşiniz nedir?
Şimdi benim işim siz insanları öldürmek. Gel lan buraya. Ya sen kimi öldürüyorsun?
Ya baba, ya hani çok iyi biriydiniz?
Ben mi biriymişim?
Evet. Oyuncaklar bana çikolatalı.
Artık öyle vakti. Görüşürüz.
Aa, ne oluyor bir şey ya.
Ha ha, burada işim bitti. Ha ha ha. Ha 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 ha.
Aa, ha. Yardım edin. Yardım edin babaanne, yardım et.
Kızım. Lan lan. Kustu. Çocuğum. Çocuğum. Kim öldürdü lan bunu? Bunu kim öldürdü?
Babaanne yardım öldürdü.
Bunu kim? Çocuğum.
Babaanne öldürdü. Babaanne ben yardım et. Babaanne ağlayacaksın yine ya. Terbiyesiz kadın.
Gel bakayım şuraya. Bunu kim öldürdü?
Ah, yardım et babaanne ya. Babaanne sen böyle Bugatti mi var ya sen?
Sus! Ama bunu acaba bırakıp öldürsem mi ya?
Babaanne hem beni seviyorsun hem beni seviyorsun.
Sus!
Terbiyesiz babaanne.
Sus!
Terbiyesiz.
Çocuğum. Neyse.
Babaanne hem ağlıyorsun hem bana göstermeye gidiyorsun.
Doktor! Doktor!
Doktor! Doktor! Doktor! Doktor! Doktor!
Babaanne ya, doktorun varsa bana ne doktorda, sen beni iyileştir.
Oo, çok kötü kendimi hissediyorum.
Doktor yardım edin bana.
Aslında ben bu zamana kadar ölmem gerekiyor. Ben niye ölmedim ki?
Ah vay ya. Belim ağrıyor babaannemde.
Çikolata var lan burada. Çikolata yesem mi ya? Hı, hı. Vallahi çikolatalar benim en iyi dostum değil. <laughs>
Ay babaanne nerede kaldı bacağı ya?
Neyse. Babaanneyi özledim ya. Neyse. Doktor yardım edin, ben burada kalp kıdı kıdı geçiyorum. Size orada git, oradasınız. Hiç yakıştıramadım size. Ya vallahi çok kötü durumum cidden. Ay aslında
Of ya çok kötü kaza yaptım ya. Kadın beni vurdu vurdu ya cidden. Ama kurşunları ben de alayım da çikolata gibi görünüyor. Ah, ah. Ay. Kilolu aldım ya. Karnım ağrıyor. Çikolata işte ya. Çikolata yemek istiyorum. Ya. Doktor bey.
Merhaba, merhaba. Nasıl hissediyorsun kendini küçük hanım?
Çikolata versem iyi hissederim kendimi.
<laughs> Komik şey seni. Şey ama bu neden bayıldım biliyor musun?
Neden?
Silahtan değil.
Neden?
Çok çikolata yediğin için geri zekalı.
Aa, çikolata mı sen gerizekalı diyemezsin. Çikolata çıktı şimdi canım.
Sen böyle de yemeye devam et. Daha çok kilo alacaksın. Daha çok dişlerin çürüyecek. Senin haberin var mı?
Ya benim ben bir yıldır dişlerimi fırçalamıyordum da. Özür dileyim.
Ne? Neyse sana şöyle bir radyo yapacağız şimdi, tamam mı?
Ne oldu? Ya beni ne...
Sakın kıpırdamaman lazım. Kıpırdarsan her şey bozulur.
Beni çıkartın buradan. Beni çıkartın. Neyse.
Hareket mi ettin sen?
Yo.
Bak iğneyi hemen vallahi popişine hesaplarım.
Ya sen kimsin ya?
Ben doktorum. Hadi gel bakayım şöyle. Of, sokarsın ya. Şişko seni.
Ya ne ya? Şişko değil, ben eskiden iskelet gibiydim ama çok
Belli, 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 merak etme. Ağzındaki çikolatayı ver bakayım.
Hayır. O benim o rujum.
Ver bakayım.
Ben ruj olarak kullanıyorum. Erkekler bana bakıyor böyle.
Seni ameliyat etmek istemiyorum ama neyse.
Neyse şimdi seni uyutacağım hadi.
Ya uyutma beni, çikolata istiyorum çikolata.
Kapat. Susar mısın? Görüşürüz.
Aa.
Ah sonunda bayıldı. Neyse şimdi bu çocuk neyi var? Ay dişinde bir tane diş yok lan ağzında bunun. Oha! Oğlum bu komaya girmiş. Bunu 5 TL'den de kurtarırım lan. Oha! Ameliyata başlayacağım. Şimdi bütün dişlerini çıkartacağım. Artık konuşamayacak. Bütün dişlerini teker teker söküyorum. Hepsini çöktüm. Şimdi ağzını kontrol edeceğim. Yeni dişler takacağım.
Aa.
Oh şunu da takayım. Şunu da takayım. Oh, çok biraz fazla diş taktık da 52 tane. Neyse artık idare etsin. Şöyle bir ilaç vereyim bana. İç lan şunu.
Ay, iğrenç koyuluyor bu. Ben çikolata koysaydım yerdim.
Sus! Şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Bir kere daha çikolata yersen maalesef ölürsün.
Ne?
Evet.
Çikolata hastasına mı yakalandım ben?
Evet.
Aa, çikolatam öldü mü demek ki?
Şimdi burada biraz dur. Evet hadi ben gider bir daha da konuşmayız. Hadi çao.
Babaannemi özledim ben. Ne güzel beni tokmayla dövüyordu. Ay özlemedim ya.
Çocuğum. Ben seni çok seviyordum.
Babaanne o zaman o günleri hatırlıyor musun beni bıçakla dövdüğün günleri?
<laughs> Kızım.
Bıçakla dövdüğün yılları hatırla babaanne. Sonra az bir ağla böyle peşimden ağla.
<laughs> Kızım uyan lütfen. Lütfen uyan uyan. <laughs> Neyse. Bundan da bıkmıştım artık öl. <laughs>
Babaanne yaşıyorum ben.
Ne?
<laughs>
Ne?
Yaşıyorum ben.
Nasıl?
Babaanne o kurşunlar benim vücuduma gitti yani. Patladı daha birden ben de birden patladım.
Iy midesiz. Neyse biraz daha ağlayacağım. <laughs>
Baba sen şu ağlayışında var ya. Ağlıyorsun benim sinirimi getiriyorsun sen. Benimle terlikle döven yılları hatırla babaannesi.
Neyse uyan lan artık. Uyan. Uyan.
Ya babaanne şu an kendimi kötü hissediyorum.
Uyan artık ya.
<laughs> Çikolata.
Kızım. Oğlum sen hala çikolata mı yiyorsun yavrum?
Babaanne çikolata. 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 Çikolata.
Ya. Babaanne.
Babaanne.
Kızım. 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 Canım kızım benim. Gel bakalım hadi zıplayalım.
Babaanne ağır değilim değil mi?
Wipi wipi wipi. Wipi hadi evimize gidelim yavrum hadi. Hadi.
Arkadaşlar bu videonun sonuna gelmişizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve
Abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay. Bu bizim ilk videomuzdu. Hadi bakalım.
Bye bye.
Görüşürüz.
Diğer videolar gelsin diye abone olun.
Evet, görüşürüz arkadaşlar.